Merhaba arkadaşlar. Hayabusa öğretici serisinden sonra bir tane Hayabusa oyunu çekmek istiyordum. O da bugüne kısmetmiş. Bakalım. Şimdi Hayabusa'mızı aldık. Orta koridorumuza geldik. Ama burada 3 kişiyiz. Nasıl olacak bilmiyorum. Sigaramızı da yakalım. Rica etsem gidebilir misin ya paşacığım? Ha? Rica etsem. Gitmez. Aman gitme ne olur. Sen nereden çıktın lan? Çok güzel yerde 4 oldum. En azından kill alalım. Güzel. Hızlı başladık. Sıkıntı yok kanka. Üst koridor boş kaldı ya. İnat ediyor paşa gitmeye. Kuşun da 4 oldu şu an. Tehlikeli. Yaklaşıyorum ama. Ormanımızı keselim usul usul. Üst koridorun alemde bir duvara anabilirim. Burada kimse yok. Blue alıyor desem Blue da yok. Yukarı gitmiş. Biz de aşağıya gidelim bir. Oradan bir şeyler çıkar mı? Çıkmadı.
İşte gitti. Alalım o zaman, orman alalım gidelim. <coughs> Seri seri aldık burayı. O Blue'ya gelir mi? Gelir. Gitti onun manası. Geliyor şu an. Tam olarak şu an geldi. Hop, gördü bizi. Tamam, güzel çaldık en azından, kesemesek de. Kestik de. Çok iyi. Tamam. Sen de ölür müsün be? Öldün sen de. Çok güzel oldu bu. Kuşun oyundan düştü şu an. O Blue'yu da ona vermemem lazım. Hemen lane'imizi itelim. Yengeç ölseydi başta çok daha iyi etkili vuracaktık ama yengeç ölmedi. Dağıldı hasarım. Tam güzel, zorlama kanka. Çıkalım. Gerek yok. Ultim gelse keseriz onu zaten. Ormanı alayım. Minyona dönme. Çok güzel. Çok güzel oyun oldu. Orada daha var ya. Onu beklemeye gerek yok. Çok bekleriz yoksa. Aa, gelmiş. Gelmiş gelmiş, tamam. Alırız o zaman. Hemen seriden. Dönemedim de ölemedim. Güzel. Kurşun alamasın onu. Çok güzel. Gelirse ölür. Çok güzel.
Kanka, aa, kafa attık. Tamam, güzel, dışarıda kaldım. Fazla riske girmeye gerek yok. Şöyle. Usul usul. Çok güzel. Çok güzel. Easy win oldu galiba bu oyun. Seriden ormanımızı alalım. Bir turtle alayım ya. Aynen öyle. Alalım hemen bunu. Güzel hasar var. Tamam. Şu an çok güçlüyüz. Hop. Alalım abi ulti yemeden. Lucian çok ters combo yaptı. Kusura bakma, seni keseceğim ya. Hatta sizi de keseceğim. Hasar çok çünkü. Hayabusa oynamayı özlemişim. Ben tuttu sanmıştım gölgem ona ya. Tutmamış. Blue çıktı, hemen blue alayım ya. Çok iyi. Red ne durumda? Buradalar. Red'i aldı. Şimdi aldı Red'i. Hop. Tam skill yemeden. Anam. Çok dışarıda kaldık. Rastgele bir ulti attım resmen. Güzel ölmeden çıktık oradan ya. Burayı güzel oynayamadım. Orayı oynasam oradan bir şeyler çıkarırdık. Ama onun ultisi yok.
En azından koruyucusunu alalım. Şöyle kalabalık içinde bir ulti. Güzel. Hasarımız çok iyi. Stun yemesem onu da keseceğim. Yetmedi. Gücümüz yetmedi. Güzel. Şöyle bir bakalım ne durumdayız. 8400. Çok öndeyiz abi. İş geçirmeleri çok zor şu an. Evet, iyi durumdayız. <clears throat> Orada bir Lord denenir mi? Ben de geliyorum aslında. Lord'a girebiliriz ya. Ama fight çıktı ben gidene kadar. Şunu kapatalım, nereye baktık? Abi zırh delmeyi de aldım. Şu an sıkıntıyım yani. Alt koridor açılmış ama bize tehlike yaratabileceklerini sanmıyorum orada. Burada bir oyun içindeler. Şöyle arkaya sızalım bir. Şimdi ultimizi atarız işte. Hop. Çok güzel. Üçledik. Bu kule düşsün ya. <clears throat> Evet, sur geldi zaten. Yani belliydi. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hayabusa oynarken neler yapabilirsiniz bunları da göstermeye çalıştım. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.